Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Takım Okuldan Kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kuzenim var.
Evet arkadaşlar, bugün okuldan kaçış oynayacağız.
Arkadaşlar oyunum bir dakika arkadaşlar, oyunum bozuldu. Ben hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, biraz önce Roblox biraz delirdi, beni oyundan attı. Evet, şimdi hemen geri döndük. Takım Okuldan Kaçış oynuyoruz arkadaşlar kuzenimle.
Evet, ben geçsem.
Arkadaşlar yukarıdan basıyorlar, ben de basıyorum. Geçelim. Arkadaşlar bu oyunu size de tavsiye ederim. Yakınınız varsa kim beni düşürdü?
Ya ben basıyorum, işlemiyor ki, ben basıyorum.
Oynayabileceğiniz birileri varsa size de tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlarınızla çok güzel oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu birçok kez bitirmiştim. Arkadaşlar burada bize bağlı bir ipimiz oluyor. Ve birimiz düşerse ikimiz de ölüyoruz. İstersen gösterebilir miyim?
Göster.
Evet arkadaşlar, böyle düştüğümüzde ikimiz de ölmüş oluyoruz. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, ikimiz de öldük. Evet arkadaşlar, buraya basarsak orada da bir oyuncu var. İkimiz birlikte gideriz. Şimdi kuzenimle birlikte gidiyoruz. Onlar geçiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biri atlayamadı ve öldüler.
Öldüler.
Şimdi ben atlıyorum arkadaşlar.
Atla.
Şuradaki çizgiyi geçtiğimizde arkadaşlar o ip yok oluyor arkadaşlar. Bu finish çizgisini geçince.
Arkadaşlar bu arada birkaç aydır video çekemiyoruz, video yollayamıyoruz. Sizden <laughs> özür diliyoruz yani.
Evet, burada arkadaşlar kovalıyor. Merhaba merhaba. Arkadaşlar merak etmeyin, çok yavaş kovalıyor. Biz buraya geçince kovalamaya başlıyor. Arkadaşlar bu beni kovalamıyor. Çok saçma bir şey oldu arkadaşlar. <gasps> Kovalamıyor. Arkadaşlar. What? Arkadaşlar çok garip bir şey oldu.
Kovalama bitince ağlıyor.
Evet arkadaşlar, buradan geçiyoruz ve ağlıyor arkadaşlar.
Ağlam.
Dombili dombili <laughs> zıplayalım. Arkadaşlar bu öğretmen değil, resmen bebek öğretmen bu arkadaşlar. Baksanıza kafasına. Kafasına şey geçirmiş, yere oturmuş ağlıyor. Arkadaşlar buradan bir renk seçiyoruz ve Yusuf kırmızı, kuzenim Yusuf kırmızıyı seçtiği için o maviye basamıyor. Ben de maviye seçtiğim için kırmızıya basamıyorum. Böyle birbirimizin kafasına basa basa geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kuzenim öldü. Kuzenim gelemediğine göre ben de şimdi ölüyorum.
Evet arkadaşlar, renkleri seçtik. Şimdi kuzenim tekrar benim kafama basıyor. Orada da ben kuzenimin kafasına basıyorum. Burada kuzenim basıyor. Böyle devam ediyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Şimdi buradan atlıyorum. Çok dikkatli olmamız lazım. Sona geldik çünkü. Evet. Arkadaşlar burada burnunu uzatmış.
Burada hoca bakıyor be.
Şöyle çıkalım kafasına arkadaşlar. Uzatmış burnunu.
Arkadaşlar burada yapmamız gereken ikimiz aynı anda topları hedefe vurmamız gerekiyor. İkimizin aynı anda.
Evet arkadaşlar. Hadi 3 dediğimde 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi 10 saniye dolmadan hemen buradan geçmemiz lazım. 10 saniye dolunca burası yok oluyor. Evet, göstereyim isterseniz. Arkadaşlar yok oldu. Evet, şimdi ben geçiyorum. Arkadaşlar geçtim.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum, trollemek var. <laughs> Arkadaşlar birazcık gülelim ya.
Bak sakın yap.
<laughs>
Allah korkuyorum. Ben sana troll yaparsan görürsün bak.
Bak bir tane yaptım.
Geç.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Bakın arkadaşlar trolleyecekmiş.
Ya geçsene. Ya geç geç.
<laughs>
<laughs> Hadi geç.
Ya.
Cesaretin var mı? Bak geç ya. Bak arkadaşları bekletiyorsun ha.
Arkadaşlar son anda zıpladım, düşürüyordu beni. <laughs>
Bak sakın. Aa burada kesin troll yapacak. Ya troll yapıyor.
Tamam geç hadi. Evet arkadaşlar, burayı yapamayan bazı kişiler var.
Geç.
Buranın isterseniz mantığını anlatayım. Buraya durmadan basıp duracaksınız. Böyle durmadan basıp duracaksınız arkadaşlar.
Zıplayarak da yapabilir.
Böyle zıplayacaksınız durmadan. Tabii olmuyorsa böyle de yapabilirsiniz.
Evet öyle de yapabilir.
Evet.
Ben yapıyorum ben.
Geçince o bana o şekilde yapacak arkadaşlar. Evet ve şimdi ben geçtim. Arkadaşlar en son bölüme geldik ve burada birlikte gidiyoruz. Arkadaşlar onu öldürmemiz gerekiyor. Şu anda kuzenime
Arkadaşlar bu öğretmeni öldürmek aşırı kolay yani öldüremiyorsanız yani öldürmek çok kolay.
Aynen arkadaşlar ve iki kişi olduğumuz için bir kişiyi bak biri onu oyalıyor ve diğer kişi de onu vuruyor arkadaşlar. O şekilde daha çok kolay oluyor ve arkadaşlar buradan hemen kaç tuşuna tıklıyoruz ve arkadaşlar uçakla kaçıyoruz. Arkadaşlar altta bir ödül geldi. Arkadaşlar burada şu anda ben dans ediyorum gözüküyor ama kuzenimin bilgisayarında o dans ediyor şeklinde gözüküyor.
Ve onun evet.
Arkadaşlar şuradan kendimizi alkışlayalım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da çok fena şeyler var. Bunlara basmak istemezsiniz. Ama ben sizin için göstereceğim. Zıplamaya basınca arkadaşlar böyle yüksek zıplıyorsunuz.
Uzaya uçuyorsun uzaya.
Fakat hıza basınca çok fena oluyor arkadaşlar. Bir de zıplayıp hıza basınca çok fena ölüyorsunuz. Ay yani arkadaşlar.
Ben öldüm. Öldüm.
Chat'i kapatalım. Arkadaşlar burada da tekrar başlama tuşu var. Tabii ben basmayacağım. Arkadaşlar bu arada en kısa sürede bitirenler kuzenimle biz olmuşuz arkadaşlar.
Evet.
Birinci sıradayız.
Arkadaşlar bunlar ne dersiniz? Bunları aldığınız zaman bastığınız zaman böyle bloklar çıkıyor.
Evet arkadaşlar kuzenim de göstermiyor. Evet böyle bastığınız zaman böyle yükseliyorsunuz. Böyle yol yapabilirsiniz kendinize. Böyle mesela başka kişiler göremiyor. Böyle kendinizi havaya kaldırırsınız. Bakın ben uçabiliyorum dersiniz böyle. Tabii yavaş yavaş yok olduğu için öylece durarsanız yani ayvayı <laughs> yersiniz yani arkadaşlar. En aşağı bir düşersiniz. Arkadaşlar göstereyim.
İsterseniz videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Düştük. Ama özellikle arkadaşlar şöyle bir şey kesinlikle yapmayın. Diyelim ki buraya geldiniz. Farkında değilsiniz. Buradan böyle duruyorsunuz. Sakın böyle bir şey yapmayın. Yoksa böyle düşersiniz tabii. Ben düşüyoruz ve tam düşecekken arkadaşlar bunu çıkarttım. Arkadaşlar hadi onun kafasına çıkalım. Bu öğretmenimizin, tatlış öğretmenimizin.
Öğretmenin kafasından bitirelim.
Arkadaşlar arkasında ayıcığı var.
Oo, çok iyi olur.
Hemen yakından göstereyim. Arkadaşlar arkasında ayıcığı var. Kuzenim çıkmış şimdiden. Ben şöyle.
Aa, aşağı düştüm. Yok oldu. Yok oldu.
Aa arkadaşlar bunun kafası görünmezmiş. Yani hayaletmiş. Bakın arkadaşlar.
Abi isterseniz videoyu bitirelim.
O zaman
Arkadaşlar isterseniz videoyu bitirelim. Gel Aysima, heykelimizi de videomuzu bitirelim.
arkadaşlar şöyle heykelimin üstüne düşüyorum, düşemiyorum arkadaşlar. Aa arkadaşlar oyun bozuldu. Hop. Heykelin üstüne düştüm fakat arkadaşlar video 9 dakika olur mu sence?
Bence olabilir.
Arkadaşlar bu video çok kısa oldu maalesef. Neyse fakat arkadaşlar daha güzel uzun videolar çekeceğiz arkadaşlar. Bugün sadece küçük bir obi gösterdik size arkadaşlar. Daha başka zamanlar upuzun obiler de göstereceğiz size arkadaşlar. Hiç oynamadığımız oyunları göstereceğiz size arkadaşlar. Yani şimdilik
Evet arkadaşlar.
evet konuşabilirsin.
Evet. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like atıp bir abone olmayı unutmayın. Videomuz burada bitecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve size söylemek istediğim cidden bir şey var. Bu çok önemli arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun ve ailemizin büyümesine yardımcı olun arkadaşlar. Kanalımıza kimse abone olmuyor değil mi?
Evet arkadaşlar 28 aboneden 26 aboneye düştük. Lütfen yapmayın, abonelikten çıkmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hadi şimdi abone ol tuşuna tıklayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Sık sık video çekmeye çalışacağız. Kanalımızın büyümesine yardımcı olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hoşçakalın.